Hepinize herkese selamün aleyküm. Günaydınlar, hayırlı işler. Gönül dostlarım hoş geldiniz. Hoş geldiniz ÜLKER'İN DÜNYASI YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Nereye geldiniz? İbrahim abinin bahçesine bizim evimizin yanında tarla komşumuza ayva çiçeği. Ayva çiçeği gibi görünse de biraz farklılık var. Siz de fark etmişsinizdir. Ayvalar daha önce açtı geçti. Armuda benzeyen bir ayva. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Çiçeği de böyle gönül dostlarım. İbrahim abi de bugün e, sebze ekiyor. Domates, biber, bamya. Hadi bakalım bize kolay gelsin köy olarak herkese. Evimizin dibinde tarla komşusu İbrahim abi Alime ablaya kolay gelsin dedikten sonra kameramı açtım. Komşularımızın 3 ekiz torunları oldu 16 sene sonra. O kadar heyecanlılar. Torunlara İbrahim abi kabak falan ekiyor. 6 aylık oldu mu yiyecekler ya. Şuraları sebzeyle dolduruyor. Torunlar da buraları şenlendirecek inşallah. Alime yenge rahatsız olduğu için o da onun yanında oturuyor, istirahat ediyor. Benim gibi onların da yüreği kıpır kıpır ediyor. Maşallah 3 tane torun.
Ben zaten yerimden kımıldayamam. Bu öyle.
Sen hiç gördün mü canlı? Bebekleri.
Televizyonda
Telefonda gördük, televizyonda.
He.
şeyden internetten aradılar.
He, canlı.
Canlı kımıldandıklarını, ettiklerini, ağladıkları duyuluyor.
Aa.
Yalanıyor kız. <laughs> Ne diyor? E, oğlum dedim yalanıyor bak dedim.
Acıkmıştır. Maşallah Halime abla. 16 sene sonra 3 tane torunun sahibi oldun. Eve de çıkmışlar gali.
Çıktılar çıktılar.
Çok şükür.
İbrahim biraz onlardan o evveli çıktı ya.
O iriymiş biraz maşallah.
O farklı.
Ha İbrahim.
İbrahim farklı maşallah.
Maşallah.
Hem gök gözlü, aynı ebesinin gözleri gibi gök gözlü.
Benim gözleri çekmiş.
Ne çeke?
Ötekinin azıcık daha kırmızı, o beyaz. İbrahim beyaz.
Maşallah. Hı. Benziyor diyorlar zaten.
Yüzlerinin tombaklığı aynı, üçü de aynı. Anaları gibi.
Maşallah. Dedeli ebeli, büyüsünler, uzun ömürlü olsun, hayırlı evlat olsun.
İnşallah, inşallah. Allah'ım gayrı, inşallah sağ selim bu öyle bir acık daha geçseler öyle.
Geçerler geçerler. Bu sene değil de seneye bu aylarda ha buralara tıpış tıpış yürüyle.
Görürler Allah'ın izniyle.
Yürüyle. <laughs> Senin ektiklerini yola ala. Geçen sene soğanın içine oturtturuverdim poleni.
Öyle
Yolmuş olan soğanı kuzum.
Oğlum dedim. Sağ seni Allah'ın izniyle dedim. Arabaya dedim bindirdim onları ben gezdirin dedim.
Gezdirirsin inşallah Allah göstersin. Benim de pazar gün geldiler de çapa yapıyor. Görmüyor. Küçük çapalı verdim. Veriyor vuruyor. Otlan başına. Akıllı kuzum.
Oo.
Ama mutluluk kaynağı ya.
Ne diyorsun sen ya? Evin içi cıvıl cıvıl vallahi bu ya. Kadiriye diyor İbrahim'e bağırma diyor. Ötekinler de uyarıyor diyor.
<laughs>
İki araba kalkmışlar.
Ee,
Elini etme ara yerini. Azıcık yakın et.
He?
Yakın. Elini etme. Ara yerini elini etme.
Bu, bu kadar yeter. O zaman da kavuşuyor diyor mu?
Elini etme. Ya çabala Hakan çabalanmıyor.
İbrahim abi yolak kadar bir şey bırakıver çok ediyorsun ya gezecek kadar.
Ay ama o zaman da birbirlerine ulaşıyorlar da şimdi bu yanına yatıyor ya.
Aa çabalan.
Ha.
Bu da yatıyor o zaman birbirine karışıyorlar.
Domatesle.
Domatesler.
E çok kaldı kabak karığı gibi de.
Kasım sen onu genç olsun.
O dediğinden şaşmaz.
Tarla, tarla çok nasip olsa.
Tarla çok da bir de el çapa motoru girmez onun arasına. İyi oldu senin bu karı gibi İbrahim abi.
Ha ha.
Ha. Şükrü amca da çok güzel karık yapar Alim abla.
Hey.
Hamış ablanın kocası da çok güzel karık yapıyor.
Ne demeyeceğim. İstersin versin ister. Bu yıl kiraz telaşesi yok ülke.
Sizin kirazlarda da mı yok?
Yok.
Yok.
Vallahi abla.
Hani kirazı var mı?
E abla çiçeği var ya aha.
Olsun onlar boş.
Boş mu?
Boş.
Kız abla kiraz var. Aha.
Yine yiyecek kadar çıkar ya.
Var. Aha.
Yiyecek kadar olursa yet.
Gir bir bakacaksın. Ablam kiraz var var. Aha seçmiş ya.
Yine içeride görünüyor yine yiyecek kadar.
Kız var seçmiş. Aha maşallah.
Koca tarlada var kiraz bizim.
Aha. Aha maşallah Alma abla seçmiş seçmiş. Abo. Aha bak onda da çiçek var. Yani tek tük var ya öyle yük tutacak yok.
Hı.
Dırmığına ne oluyor bak. İki karık domates size oho yeter.
Yeter. Bunları şapalayayım ben.
Hı.
İyi değil mi böyle?
Çok iyi İbrahim abi çok iyi. On güne varmaz patla onunla merak etme sen çıkar.
Çıkar.
Balgaba sen her sene gece ekiyorsun. Bunun var mı bir sırrı?
Yo.
Erişemiyoruz öyle.
Erişemiyorum ben.
Dedim İbrahim abi her sene gece ekiyor.
O.
Niye?
Geçiyor. Soğanımız çapalanacak. Kısa gelinin aşka bahçe, gaz kabağı bitmiş.
On, e, benim de bitmedi aşk kabağı. Neden ki? Bak iki yıl ektim İbrahim abi bitmiyor.
Sabahla Musa geline ayağı aşağı, ayağı aşağı. Apıya. Kırı çağla, kırınlardan duyuldu benim ses.
Uyuymuyormuş.
Bilmem, duyuramadım.
Ne yedin onu?
Aşk kabağı açıyordum.
Tohumu.
Tohumu.
Nerede buldun?
Şeyden aldım.
Hı.
Kırşın Süleyman'ın gazından.
Ha, hanime mi istedin? Hanime evde mi?
Ha. Evde.
E bana niye demedin?
Ne bileyim ben sen de bu.
Bende de çekirdeksizi şey kabuksuzı vardı.
Bunda da bu da kabırsız.
He, akkabak onunku. Benimki kara. Çekirdeksiz.
Getir ver gel de ver.
Veri buya dur dur. Acele etme. Buya adam kabağı diksin.
Acele ağır ağır boyunu aşınıyor da.
Ben de inan Halime abla her sene diyorum bunlar geçtik yo bir hikmeti mi var? Hani kimisi ayın karanlığı, ayın
Ya borcunun gelinin falan nasıl mı oldular?
az ve abi sen şey ben ba- bunu bulabildim dışarıda da. Az ve yeter. Ha, ha, yeter abi ben fazla ekemem. Ha, yeter sağ ol al.
Havacık da
Abi çok verdin ya yeter.
E ya.
Yere düştü.
Alakinler.
Yok ben atmam.
Şimdi bu sonradan
Bundan bende yok. Bu değil bendeki alıcı.
Bu hem tez pişiyor hem kılçığı olmuyor.
Ha. Ha, bıyıksız fasulyesi diye o mu getirdi bunu?
O almış tohumunu onlar ekiyordu millet.
nereden geldi?
Duyan istedi, duyan istedi. Var mı hiç bilmiyorum galiba.
Evlende gay eken büçen yok Halime abla.
Ondan abi. Bunu şey ettim gay.
Sağ ol Allah razı olsun.
Hayır. Böyle buna genel kızı falan hani güvelenmiyor dedi. Şişelere kavanoz şeylere koyuyorsun dedi. Ben de koydum.
Hava almadığı için ağzı sıkı ya. Hava almadı mı güve yemez. Ben şey kakotu da atıveriyorum içine hiç yemiyor.
Yemiyordur da dayı döküyor hem.
Hı.
Gök gök çiçekleri oluyor. Efe otu çiçeği gibi.
<laughs>
Ha, te, pek tez pişiyor.
Bamya ekeceğiniz mi?
Ekecekler.
Kim?
Tohumun yoksa vereyim.
Var tohum.
Ektim.
Bir şey hanıma verdim. Tohumunu al git dedim. Ben gelip de götüremedim de. Var da eskiden ondan eksik.
Ha, tamam. Yoksa benden olacak bir şey iste. Ben iyi kötü
Var var.
Baba.
biriktiriyorum. Bir ilk sene fare yedi benim tohumlar çıkıladıydım. Astığım yerde yedi.
Yemiştir.
Ya başka dikeceksen verebilirim.
İlk sene. Ama hinci gay ne diyorsun ha bunu?
<laughs> Ve iki üç tane ver bari. <laughs> Sağ ol.
Üç dört tane olsun varsın amına koyayım. Hayır. Orada aşağı bir şey diksin ülke.
Bitmedi. Bir tane, iki tane.
Yani bir tane mi ha?
Yeter, yeter çok sağ ol. Beyaz bu.
Dik.
Ha.
Va dedi.
Ha, veri o.
Ben de o.
Herkese iyi olsun abla. Kötülükten bir şey yok.
Kötülükten ne çıkar ya?
Ne çıkar?
Benim hemen sık değil değil mi?
Sık değil. Ben bundan sık ettim. Onu, o dikkatimi çekti. Biraz daha bir karış daha beri de benim. Ben de böyle işte senin gibi de ters atmadım İbrahim abi ya.
Ters attın mı? Şimdi
Senin bu yanık emme. Bizim yeni şey Halil'e.
bu da yeni.
Yeni mi? Kimden aldım?
Tıbrıs'tan aldım.
Şimdi bak ters oldu mu hem tatlı olur hem iri oluyor.
Hmm, bir çuval. Ha. Ters ol. E ben ne edeceğim gay atmadım. Öyle kalı.
Olandan malı olanlardan iste ya.
Şeyden isteyebilirim bayramın gasından.
İste ama iste.
He, ondan isteyebilirim. Bir çuval alsam yeter.
Oh. Bir çuval üç tane iri olsun.
Korun. İyice karıştırdın. Ha.
Ben üstüne azıcık daha ters korum ben.
Ters de o üç tane.
Kaymaklanmasın diye koyun.
Tabii.
Vallahi ülke hıyar tohumda eskiden hıyar tohumu da vardı.
Bir karayı
Edin Alim abla kız.
Ha?
Edin ya edin hani yine.
Vallahi vay ye aşağıda.
Yeriniz var suyunuz var edin.
Suyumuz dinamamız gelecek. Getirdin mi?
Getirdim.
Getirmiş getirmiş İbrahim abi merak etme her şeyin kaygısını çekiyor.
Hepsini.
Bana çekmiyor da yarınlar falan gelince gidecek.
He. Senin de çekiyordur Alim abla sana öyle geliyordur. İbrahim abi hiç sana kaşının üstünde kara var demedi. Duymadım ben bunca sene buralarda.
Gideceğiz.
İyi geçindiniz yine de ya maşallah. Tabii yarvılar abla hepimizin yarvıları olmasa niye bu kadar mücadele edeceğiz? Emekli maaşından adam alır yer. İşte yavrular için çocuklar için.
Kibarlara yine söyletti Ali. Hükümetin yardım edeceğinden.
Hı?
Yede ede müracaatınızı edin siz.
Etti ettik.
Hmm. Üç ekize bakmak o kadar kolay değildir abla. Masrafı çok zordur.
Vallahi zor. Durma öyle hele.
Biri uyandı mı hepsi uyanı.
Akşamın telefon ettim. Yavrular ne diyor öyle dedim. Biri Ga- Kadiriye'nin kucağında, biri de babasının kucağında.
Öteki
Biri de uyuyor. İbrahim uyuyor.
maşallah o uykucu.
İbrahim uyuyor dedi Kadiriye.
Heh.
Bunu gösterverdiler.
E bunlara kalmadı mı Tom? Getirelim.
Onlara işe edeceksin. Aşkaba.
He, bayağı çok doldurdum.
Seyir bitsin de seyreldiririz.
Olsun olsun.
Seyreldiysin diye mi çıkmayı veriyor, soğulcan yiyor, böceği yiyor.
O tapsını vereylerdi buraya evi konduracaktı.
Veriler tapucu geliyormuş bak. Tapucular geliyormuş. Bilir kişiler yemin etmeye gitmiş dün. Kıyasdayım öyle dedi.
Tarlaların başından kımıldamasın. Burayı. Bizim sünte karşı, indere karşı tapısız.
Onlara bakmıyorlar ya.
E neye bakacaklar?
Ee,
Hani sizin şu sargaçın oğlan sizin yere kaydı ya.
Ha.
Ha onlara bakıyorlar.
Ha iyi baksınlar iyi.
Şey çekmişler. Onlara bakacaklarmış. Ben dedim böyle böyle dedim. Bizim öteye kadar dedim. Köyün anlacında maliye yeri var. Onlara dedi dilekçe vereceğiniz diyor, alacağınız diyor. Bir de dedim burada yukarıda dağ tarlası var dedim. Tapu şu şu adamların üstüne çıkmış dedim. Onlar diyor adamlarla diyor anlaşacağınız diyor. Alacağınız diyor.
E şimdi tapucu gelse bura ben kaç senedir bakıyorum. Bu kadar koca koca kiraz fişne yetiştirdim desen sana burayı tapu yazmıyor mu?
Maliyeyle ortak.
sizin kara mı daldı da bilmiyoruz gari.
Tapucuyu biz getirmedik abla. Tapucu plan proje müracaat edeceği dursun ya. Size sormuyor. Sen plana projeye müracaat ev yapacağım diye planlı projeli ev yapacağında kaçak yaptırmıyorlar ya.
Yaptırma.
Ha bak sen plana projeye müracaat etti mi merkezden gelip tarlayı ölçüyorlar. Biz bu evi cevizin tam altına yapacaktık. Bize yapamazsın. Dereden 50 metre öteye yapabilirsin dedi. Dere yatağı yukarıdan sel gelse evi alır. Sen o kıya değil bu kıya istediğin yere dedi.
Ora ev falan Allah bilir ağacını.
Hı.
Bizim Kadiroğlu'nun bırakı babamın göğsü.
O kayıkları düzelteceklermiş. Öyle diyorlar.
Kayıkları falan düzeltmek için o kadar bilir kişilere yemin ettirmezler. Mesela Hutala kimin diyeceğimiş? Hani hisseler var ya, hisseleri düzelteceklermiş diye duydum.
E, Ben sordum kendilerine tapçılara.
Bizim hisler.
Böyle böyle dedim.
Onu dedi kendiniz dedi alıp vereceğiniz dedi.
Düzelteceksin onu.
Ona dedim ama parayla alacaksın a- şeyle diyor. Adamla anlaşacaksın alacaksın diyor.
Ama olur mu? Senin idi.
E diyor işte adam öyle diyor. Ben dedim böyle o zaman dedim sizin sizinle dedim bizim bir şeyimiz yok dedim.
E sen bak burayı yazdırmaya bak. Tapucu geldi mi? Otur buraya Halime abla.
Ben burada o gitmem.
Hı.
Bağ olduğu yer, bağın olduğu yerde maliyenin.
Veriler size veriler sen dilekçe ve İbrahim'e.
Buranın eselen yok tapusu, koca kıyasın yok. Bir kafir oğlun var.
Kabrol da aldı.
Hey,
Aldı.
Siz niye o zaman bu Ahmet amcanı alıkam almadınız?
Ya işte gaga biz de salaktık ya.
O zaman kolaydı diyor şey Karaahmet amca.
Olaydı tabii.
Bak o zaman
Şey bize o zamanlarda şey versek Karamet dedi gelin dedi bana yardımcı olun. Uğraşamam dedi ben dedi mahkemeyle dedi siz bana yardımcı olun dedi. Karaşa Karamet'in sözüne bakmadık. Dedi itiraz edenlere tapuyu vermeyeceğiz dediler. Etmeyenlere vereceğiz dediler. Bizi kandırdılar.
itiraz etmeden ne bilecek devlet senin sorununu?
Adam işte dedi bize. Çağırdı. Sonra bize itiraz etmeyince adamlar tapuları ortak yaptılar.
Bir şey değil mi İbrahim abi? Ben hayatta bunu anladım. Kar yağınca toza diyorlar ya el ne diyorsa hemen yapacaksın. Sonra oluyor olmuyor.
Gar, şeydi Kaproğlu sonra aldı tarlayı gayet.
Hı.
Uğraştı mahkemeye verdi. O biz Karamadına, Karamada uyuversek tapularımızı alacaktık. Mahkemeyle biz Karamada, Karaşavkı'yla yardımcı oluversek olacaktı.
Hı.
Yardımcı olmadık.
Dedim diyor. Bak buranın
Dedi dedi şimdi Allah var adam dedi gelin bacanak dedi. Bana yardımcı olun dedi.
Hı.
Olmadık. Sonra adana aldım mak şeyle aldım mahkeme kararıyla aldı tapuları.
Baya para ödedim diyor.
Ödedi uğraş.
Bir inek parasından bir buzağı verdim.
Birkaç sene uğraştı.
Hı.
Neyine şimdi adam yapmadı deyip de yalan bize dedi. Gelin dedi. Tapular dedi. Benden beraber bana yardımcı olun dedi. Alamın tapularınızı alın dedi. Biz ömrü verecekler hesabına tuttuk işi. Burada ben de
Bence bu diye düzelir. Çünkü bu koca koca kiraz ağaçları.
Dedim, dedim böyle böyle dedim.
Evet.
Daha millet de var.
Yeni mi geldi tapucular?
Ya bu kara geldiler bura bu geldi köyüşten de ölçtüler.
çok işlerini de ölçtüler.
Nereye ölçüyorlar ki?
Köyüşten.
Köşlerini ölçtüler.
Hı?
Ee, şey evleri mi ölçtüler?
Evlen sokakları, bahçeleri ölçüyorlar.
Bahçeleri. Ee, o zaman Fatma annenin orayı da ölçtü mü ki?
Vallahi.
Bu üzerine attın tersten kaymak tutmaz gali değil mi İbrahim abi?
Kaymak.
Kaymak sıkmasın diye oğlum.
Hmm, ha. İyiymiş gübre yanık.
Süpürge de açlayacağım. Bu yıl sarklan başlana süpürge.
Şuralara aşıla şu ortaya şu ortaya.
Ortaya olmaz.
Bunları süreriz.
Ha sürersin.
Bunlar olmaz.
Süpürge fidanın var mı?
Buralarda biter yakında.
Yakında biter kendi bitiyor. Benim de soğanın içinde iki tane var kesmedik.
E, iyi oluyor süpürge ya evin önüne.
Dursun. Çok iyi oluyor. Hı, Eline sağlık. 15 gün sonra görürsün bunları. İnşallah.
İnşallah kay biter de.
Biter biter. Yeni tohumdur o Hanım ablanın verdiği sana yeni tohum.
Bu yıl girerseler yok.
<laughs> Bu sene herkes dinlenecek. Emme öte yüzler vurmuş mu ki o yo- şeyleri sizin? Koca kavan oğulları vurmuş mu sizin?
Vallahi bilmiyorum.
Bizim koca kavanın da koca buna başında yerimiz var da vurmuş vurmuş.
Ha. E ama orayı vurmuyor ablam. Gaya gerg oluyor.
Bilmiyorum. Olursa o şefte fişne dolu. Onu Kadiriye ile Uma atlıyor, ikisi fişnesini üleşiyorlar.
Geç açan mı o?
Eh, aa, aynı fişne. Şeytanda kalmamış Yılmaz.
E niye vurmayacak onu abla bunları vurup da bunları vurup da?
Ya onlar da daha ne olduğu belli değil. Ondan da ne olduğu belli değil.
Hı, bir avuç yeter zaten. Eline sağlık. Eme yemek diktin. İnşallah kabağını da yemeği siz Allah göstersin.
Aa, sen verdiğin kaba İremzi'ye yolladım. Kadiriye kızım götürün dedim. Dursun dedi.
Şimdi
Koyacak yer yok dedi. Evi düzelttiriyorum ben dedi.
Thomas açacağız gayet. Bu boru da yatacak. Böyle dinlenen de onlar.
İremzi'ye yolladım.
Yesin helal olsun. Otur buya. Otur.
Belim koptu vallahi.
Otur buya otur. Sen zaten belden ameliyatlısın ya.
Te- Çuvalı evden mi götürdün, ummanın mı o?
Amanın.
Geri verem.
Hmm.
Bamya'yı ektik.
Bamya yektiniz mi?
Fasulyeyi de ektim.
Hmm.
Bir patlıcanla
Şimdi Thomas'ın birini açlayam evveli bu hortumları yayan var. Dinamoyu bağlayan.
Bu gübreyi mi atacaksın domates karığına?
Hava. Atmacan.
Şey olursa sepeleyem hemen ben domuzdan domuz uyuyor.
Atma İbrahim abi pişman olursun. Emeklen boşa gider.
Valla
Söküyor.
Söküyor.
var şeker gübremiz de var, o da göktaşımız da var, duruyor daha göktaş.
Biraz böyle.
Şeker gübre dabana şimdi atılır mı Alim abla?
Atılı. Atılı.
Ha. Tezekler kalsın olur içinde İbrahim abi. Kalsın.
E, eriyorlar, eriyorlar.
Erir. İbrahim abiye kolay gelsin. Size de iyi seyirler olsun gönül dostlarım, değerli YouTube ailem. Bir videonun daha sonuna geldik komşularımızla. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. İbrahim abiyle Alime ablaya da bir beğeni, yorum atın. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.